Merhaba YouTube insanları, dostlar, nasılsınız? Sağ olun, ben de iyiyim. Bugün sizlere yapay zeka kullanarak, kelimeler girerek bir takım görseller, illüstrasyonlar oluşturmamıza olanak sağlayan birkaç program ve internet sitesini anlatmak istiyorum. Şimdi bunlar mantıken bence, yani izlediğim ve okuduğum kadarıyla internetteki belli bir takım görselleri yapay zeka ile aratıp birleştirerek bir takım görseller oluşturuyor. Birkaç değişik tipi var bunların. İşte bir tanesi Stable Diffusion diye geçen. Şöyle bir sitede web arayüzüyle kullanabileceğiniz ufak bir versiyonu var. Normalde bu bildiğim kadarıyla Python'da yazılmış bir yazılım. Eğer yanılıyorsam aşağıda beni düzeltin. Python ve Python türevi bir derleyici, işte yazılım oluşturmaya yarayan bir programın içinde bu kodu çalıştırıyorsunuz normalde kendi bilgisayarınızda. İnternet ve ekran kartı gücünüzü kullanarak yazdığınız kelimeler neticesinde size bir görseller oluşturuyor. Hugging Face diye bir site var. Bu yapay zeka ile ilgili bir site. Buraya üye oluyorsunuz. Aşağıda vereceğim şu sitenin, yani bu bir aslında alt site. Buradaki işte bu kısmı kullanarak görseller oluşturabiliyorsunuz. Bunun bir başka yolu Dall-e isimli bir site. Burası üyelik davetiyesiyle çalışıyordu daha önce. Şu an sanırım açtılar herkese bu davetiye olayıyla değil de artık üye olarak girebiliyorsunuz. Bu da yine aynı şekilde buraya kelime giriyorsunuz. Girdiğiniz kelime sonucunda böyle bir görseller çıkartıyor size. Bu farklı bir yapay zeka kullanıyor. Yani Stable Diffusion türevleriyle dall-e farklı çıktılar veriyor size. Bunun dışında Midjourney var. Bu bayağı güzel sonuçlar veriyor. Fakat bunu Discord'la kullanmanız gerekiyor. Buradan kaydoluyorsunuz ve Discord bağlantısı yaptırıyor size. Bir de Dreamstudio isimli bir gene web sitesi var. Bu da yine Stable Diffusion kullanıyor bildiğim kadarıyla. Aynı şekilde şu AI Art Generator Nightcafe isimli sitede bu da büyük ihtimalle Stable Diffusion kullanıyor. Son bir site daha göstereceğim. O da şu OpenArt sitesi. Burada işte bu yapay zekalarla oluşturulmuş örnek görseller var. İşte burada hangi görsel hangi yapay zeka uygulamasıyla hangi kelimeler kullanılarak yapılmış görebiliyorsunuz. Yani bu aslında sizin için bir örnek almanız için kullanabileceğiniz bir site. Şimdi gelin birkaç deneme yapalım. Mesela önce Stable Diffusion'da yapalım. İşte giriyoruz siteye.
Bazıları cep telefonunda bildiğim kadarıyla Türkçe de çalışıyor ama İngilizce kullanacağım. Mesela hamburger yiyen bir tilki görseli tasarlayalım. Cute fox eating hamburger. Virgül koyarak ekleyebiliyorsunuz aklınızda tasarımla ilgili olan fikirlerinizi. Mesela centered diyorum. Ortalanmış olmasını istiyorum. Mesela beyaz arka plan istiyorum. Yüksek detaylı istiyorum. Mesela bu kelimeler içerisine şey de koyabilirsiniz. Mesela Unreal Engine'le render edilsin diyebilirsiniz. Gerçekçi ışık kullanabilirsiniz. Realistic lighting. Mesela generate diyorum. Bu tabi biraz sürüyor. Çünkü bu kelimeleri karşıki bilgisayara yolluyorsunuz. Orada bir hesaplama yapılıyor ve size 4 tane alternatif sunuyor. Evet, bakın gördüğünüz gibi yarattı ama bakın ben beyaz arka plan istemiştim. Hiçbirinde beyaz arka plan yok. Yani yapay zekanın biraz daha gelişmesi lazım. Yani bunların içerisinde bence en kullanabilir olanı şu. Bunun da işte ekran görüntüsünü alıp indirebilirsiniz bilgisayarınıza. Şimdi aynı şeyi dall-e'de deneyelim. Bu kelimeleri mesela kopyalayalım. Şimdi DALL-E'de şöyle bir durum var. Dall-E size kullanmanız için kontür veriyor diyelim. Kullandıkça da o kontürden düşüyorsunuz. Yani üye olduktan sonra şurada gözüküyor bunlar. Her ay size 15 kontür daha veriyor. Şuraya yapıştırıyoruz. Generate diyoruz. Bakalım neler çıkartacak. Ha, bu arada tek bir account'la yani mail adresiyle üye olduysanız ve bittiyse başka mail adresleriyle de girip üye olabiliyorsunuz. Bakın bu daha başarılı algıladı. Arka planı beyaz yaptı. Ama yani tasarım olarak yani şuradaki sevimli tasarım yok. Belki buna işte cartoon falan dememiz gerekiyordu. Mesela şu fena olmadı gibi. Bu biraz daha büyük ebatlı yaratıyor. Burası da böyle. Yani buradan şuna tıklayıp indirebilirsiniz. Şimdi Midjourney'i göstereyim size. Midjourney site üstünden değil, Discord'dan çalışıyor demiştim. Şimdi Discord'a geçelim. Ben hazırda tutmuştum. Midjourney'de de işte 20 görsel üretebiliyorsunuz sanırım. İlk girdiğinizde sizi şu newbie kanallarında üretmeye yönlendiriyor. Burada da işte ters slash prompt diyorsunuz. Fakat bana uyarı verecek. Senin işte şeyin bitti diyecek. Burada yazmak istediğiniz, gene bunu giriyoruz. Ama ters mi koydum acaba slash'ı?
Ters slash prompt. Yani belki de şey olduğu için olmuyor. Bir bu kelimeleri gireceğiniz bir kutucuk çıkartıyordu size. Oraya gene bu kelimeleri yazıyorsunuz. Yazdıktan sonra şuradaki gibi 4 alternatif çıkartıyor size. Ben şimdi size kullanılmasını anlatayım. Yani ileride bir zamanda belki bir account daha açarım. Onunla yaparım ama şu an benim kullanım hakkım tükenmiş durumda. Sizi işte newbie kanallarından birine çekiyor. Orada yapın diyor. Yani şu alttaki diğer kanalları kullanamıyorsunuz. Kelimeleri girdikten sonra işte şöyle 4 tane alternatif sunuyor size. Şimdi burada U1, U2, U3, U4, birinci görsel, ikinci görsel, 3 ve 4, bunları upscale et demek. Yani daha büyüterek bunları işle diyor. Yani mesela bunu seçtiğiniz zaman şu birinci görseli büyüterek size ayrıca burada şunun gibi mesela sunmuş oluyor. V1, V2, V3, V4 ise birinci, ikinci, üçüncü ve dördüncü görselin, yani birini seçtiğiniz zaman varyasyonunu çıkar demek. Bunlardan işte ne bileyim ağzını değiştiriyor olabilir, gözünü, kaşını değiştiriyor olabilir. Böyle alternatifler çıkarıyor. Şimdi bu da kullandıktan sonra tükeniyor işte buradaki hakkınız. Sonra aylık 10 dolar olması lazım. 10 dolara bir paket satın alıyorsunuz. Paket satın aldığınızda şöyle bir güzellik oluyor. Şimdi burada Newbie kanalında yaptığınız şeyler herkes tarafından görünebilir. Yani siz kendinize özel bir şey yapmak istiyorsanız parayla hesap satın aldığınızda şu Midjourney botu kullanarak kendinize özel görseller üretebiliyorsunuz ve bunları tabii ki indirebiliyorsunuz. Bunun kullanımı da böyle. Bakalım diğer olan site Dreamstudio. Bu da Stable Diffusion altyapısını kullanıyor bildiğim kadarıyla. Burada yeni bir hesap açtım. Bu da size bir kredi veriyor. Mesela şu an ilk başlangıçta 2 dolarlık bir kredi veriyor. 20-200 tane üretim yapabiliyorsunuz ama bu sitede şöyle bir değişiklik var. Mesela ebatı büyütüyorsunuz. Yatay ve dikey olarak. Mesela büyüttüğünüz zaman 1024'e 1024 bir imaj sizden 9.5 kredi götürüyor. Burada işte kaç tane görsel istiyorsunuz? 4 alternatif isterseniz bunu arttırıyorsunuz. İşte bu şeyleri yaparken üretimi kaç step'te yapsın? Yani işte render süresince ne kadar daha detaylı olsun gibi şeyler var burada.
Bu da işte kaç kelimeyi dikkate alsın. İşte bunu arttırırsanız. Tam olarak ben de bilmiyorum. Yani bu aslında bu kodun içerisine girilen alternatif yaratmayla ilgili bir takım bilgisayar kodlarının buraya iz düşümü aslında. Yani coder olan arkadaşlar bunların tam anlamıyla ne işe yaradığını daha detaylı anlatacaktır aşağıda. Burada gene kelimemizi giriyoruz. Bu değildi tabii ki. Şurada kullandığımız. Şuraya girelim. Dream diyelim. İşte bu şu an düşünüyor, yaratıyor. Bu arada başka bir siteye bakalım. Yine böyle bir site var. Buraya da üye oluyorsunuz. Bu da aynı mantıkta size işte kredi veriyor. Her gün yenileniyor sanırım bu krediler. Şuradaki alana gene yapıştıralım. Şurada işte daha önce yarattığımız şeyleri falan gösteriyor. Mesela Cyberpunk temalı bir şey yaratmıştım ama pek başarılı olmadı. Bakalım birkaç dakika içerisinde hazır olacak diyor. Bu 84, 86, bu bitmek üzere. Bakalım neler çıkaracak bize. Evet, birbirinin içerisine geçmiş şekilde tilkiler çıkardı. Gene en mantıklı olan şu Stable Diffusion'un basit versiyonu. Bunun bir de bilgisayara indirilerek kullanılanı var ama ben çalıştıramadım çünkü Nvidia kartlarını destekliyor. Gerçi içindeki kodu değiştirerek AMD ile de çalıştırılan versiyonunu yaratmışlar ama ben beceremedim. Onun da linkini hatırlarsam aşağı koyacağım. Evet. Bir F5 yapalım. Gösterecek mi acaba? Ha, bu sırada evet şunu yarattı ama mesela ortalamamış. Mesela hafif ortalı olsa daha güzel olacaktı. İşte deneme yanılmayla bunları kelimelerin belki sıralarını değiştirerek, işte farklı alternatifler kullanarak bunlar üzerinde değişik varyasyonlar yaratabilirsiniz. History'den bakalım. Şunlar.
Buradan büyütmüyor mu acaba? Redream. Redream dediğinizde alternatifini yaratıyor tekrar. Şimdi yani mesela değişik tarzlar elde etmek istiyorsanız şu tekrar OpenArt'a gelelim. Mesela Midjourney ile yaratılmış şeylere bakalım. Ya bunlar biraz ipucu aslında. Mesela şuna more dediğimiz zaman bakın bütün şeyleri çıkardı, kelimeleri. Bunların içinde bazen sanatçıların isimleri oluyor. İşte o sanatçı ismini yazdığınız zaman o sanatçının tarzında sonuçlar çıkartıyor size. Mesela bakın Frank Frazetta tarzı demiş. Bakalım biz de bunu kopyalayalım aynı şekilde. Bakalım bize ne çıkartacak. Bu arada bu görseller hani toparlama bir takım yaratımlar içerdiği için hani stok sitesi ya da dergi, gazete gibi yerlerde kullanılmasına değinirsek bence şöyle bir şeyi göz ardı ederek kullanabilirsiniz. Eğer yarattığınız görselin içerisinde bir marka ya da tanınmış kişi yüzü ya da çok benzer bir işte öğe içermiyorsa, yani anonim bir şey çıkartıyorsa ortaya, bence kullanılabilir. Ama dediğim gibi bir marka, bir kişi yüzü falan içeriyorsa copyright, telif sıkıntısı doğuracağını düşünüyorum ben. Bakalım mesela şu görsel baz alarak yaptık. Yani hemen hemen yakın şeyler çıkardı. Demek ki yapay zeka da zamanla öğreniyor ve o görselleri birbirine benzetecek şekilde imajlar oluşturuyor. İşte buradan yardım alarak bir takım şeyler oluşturabilirsiniz. Mesela şu tarz portrelerde tanınmış sanatçıların, işte oyuncuların yüzünü falan kullanıyorlar. O zaman büyük ihtimalle copyright problemi doğacaktır diye düşünüyorum. İşte genel olarak anlatmak istediğim buydu. Siz de bu sitelere üye olarak burada çeşitli görseller yaratabilirsiniz. Hani bu OpenArt'ı kullanarak da insanlar neler yaratmış, hangi kelimeleri kullanmış, bu gibi şeyleri deneyebilirsiniz. Umarım faydalı olmuştur, hoşunuza gitmiştir. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.